Bir kavramın bu denli çok kullanıldığı ve hakkında bu kadar ciddi araştırmaların yapıldığı başka bir yıl belki daha hiç gelmedi bile. İnsanlığın en büyük sınavlarından ve en önemli kurtuluş yollarından biri olan, evet, aşılardan bahsedeceğiz. Aşıların son derece güvenilir ve biyolojik ürünler olduğunu biliyoruz. Üretim ve dağıtım aşamalarında da çok sıkı kontrollerden geçtiklerini de duyuyoruz. Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı bilgilere göre aşıların nasıl işlemler ve gelen aşıların ne çeşit kontrollerden geçtiğini şöyle açıklıyor. Ülkemizde kullanılan tüm aşılar Dünya Sağlık Örgütü E M A, F D A gibi dünyaca kabul görmüş otoritelerce ya da T İ T C K tarafından ruhsatlandırılmış Dünya Sağlık Örgütü tarafından önerilen ve onaylanan G M P yani iyi üretim prosedürleri kurallarına uygun üretilmiş aşılardır. Üretilen her bir seri için gerek üretici, gerek üretilen ülke resmi makamlarınca ayrıntılı analiz ve testler yapılmaktadır. Satın alınan aşı ve antiserumların zararsızlık ve etkinlik analizleri ve uygunluk testleri Sağlık Bakanlığımız bünyesinde Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu kontrolünde bulunan Ulusal Referans Laboratuvarı İlaç, Biyolojik ve Tıbbi Ürünler Laboratuvarı tarafından deneyimli personel ve gelişmiş cihazlar ile yapılmaktadır. Uygulanan tüm aşı ve antiserumlar analizlerden geçmiş ve güvenilirdir. Analizden geçmeyen aşılar iade edilmekte ve yerine başka bir seriden aşı istenmektedir. Aşılar üretici firmadan alınıp aşılanacak kişiye uygulanana kadar tüm sağlık kuruluşlarında soğuk zincir sistemi içerisinde uygun ısı aralığında korunmakta ve sistem A T S ile sürekli izlenmektedir. Aşılar bağışıklık gelişmesini sağlayan ve antijen olarak isimlendirilen maddeleri çok az miktarlarda da aşının yapımında güvenli ve etkili olmasında rol alan maddeleri içerirler. Aşılar antijen yanında adjuvan, stabilizatör ve koruyucu maddeleri de içinde bulundurur. Bakanlığımızca temin edilip kullanılan aşıların içinde domuz ürünü bulunmadığı açıkça belirtiliyor. Adjuvan diye adlandırılan ek maddeler, aşıların etkinliğini artırmak üzere bakteri ve virüs bileşenleri yanında kullanılan maddelerdir. Stabilizatörler ise aşı uygulanıncaya kadar stabilitesini korumak üzere aşı içeriğine ilave edilen maddelerdir.
Ayrıca mikrobiyolojik bulaşmayı engellemek üzere koruyucu olarak adlandırılan ilave maddeler yine aşı içeriğine eklenmektedir. Genel olarak aşılarımızda adjuvan olarak alüminyum hidroksit, koruyucu olarak tihomersal ile antibiyotikler, kanamisin, eritromisin ve stabilizatör olarak da magnezyum klorit bulunmaktadır. Ve şimdi aşıların genel olarak ortak içeriklerinden bahsettikten sonra bunların asıl farkları ve etkilerinden bahsedelim istiyorum. Öncelikle elimizde dört çeşit aşı türü var. Ve biri şu an kullandığımız tür olan Çin aşısı, CoronaVac. Ama bundan önce sıra sıra tüm aşıların özelliklerini sıralayıp ve karşılaştıralım. Pfizer aşısıyla başlıyoruz. Şu ana kadar ağır bir yan etkisi bulunmayan, türü m R N A ve etkileme türü yüzde doksan beş etkili olan Pfizer aşısının bir dozu yüz elli altı T L. Saklanma olayı şöyle yapılıyor. Aşının eksi yetmiş derecede saklanması ve bu şekilde gönderilmesi gerekiyor. Normal soğutucuda sadece beş gün dayanabiliyor. Risk gruplarındaki etkileri hemen her yaş grubunda benzer başarı oranı elde edildi. altmış beş yaş üzerinde başarı oranı yüzde doksan dört. Koruma derecesi ağır vakalarda koruyup korumadığı bilinmiyor. Salgına etkisi, virüsün yayılmasını önleyip önlemeyeceği de bilinmiyor. Üretim kapasitesi geleneksel aşılara oranla daha hızlı olacak. iki bin yirmi yılında elli milyon doz hazır edileceği söylendi. Bu yıl ise bir nokta üç milyar doz üretilecek. Onay durumu A B D'de F D A'ya acil onay için başvuruldu. Ayrıca Avrupa'nın onay grubu olan E M A'ya belgeler iletildi. Sonuç olarak Pfizer aşısının bu kadar düşük sıcaklıkta saklama ve nakliyede deneyimli olduğunu açıklasa da eksi yetmiş derecede koruma zorunluluğu büyük bir sorun. Ayrıca hastalığı ağır geçirenlerde koruma sağlayıp sağlamadığı tam net değil ve salgının yayılmasını da engelleyebileceği hala şüpheli. Yan etkileri orta derecede olan ve şu ana kadar ağır bir vaka görülmeyen, türü m R N A tabanlı ve etkileme türü yüzde doksan dört buçuk etkili olan Moderna aşısının bir dozu yüz doksan beş T L. Saklanması normal buzdolabında otuz gün saklanabiliyor. altı ay boyunca eksi yirmi derecede korunuyor.
Risk gruplarındaki etkileri yaşına bakmadan her grupta etkin. Kronik rahatsızlığı olanlarda da etkili oluyor. Koruma derecesi enfeksiyondan koruma sağladığı ve ağır vakalarda olumlu sonuçlar verdiği duyuruldu. Salgına etkisi virüsün yayılmasını önleyip önlemeyeceği bilinmiyor. Üretim kapasitesi iki bin yirmi yılında yirmi milyon doz üretileceği söylendi. Bu yıl ise beş yüz milyon ile bir milyar doz arası üretim olacak. Onay durumu Moderna A B D'den onayını aldı. Hatta A B D yüz milyondan daha fazla doz alacağını da duyurdu. Sonuç olarak Moderna aşısı yüksek oranda etkili. Pfizer'in ürettiği aşıya oranla hem saklama hem de nakliyede büyük avantajı var. Çünkü bu aşıyı öyle aşırı soğuklarda saklamaya gerek yok. Pfizer'in aşısı gibi salgını durduracağı yine şüpheli. AstraZeneca aşısı. Türü vektör aşı. AstraZeneca aşısı klasik gen teknolojisi ile virüsün taşıdığı bazı genlerin onun içine enjekte edilmesiyle çalışıyor ve yüzde altmış iki ile doksan oranında etkili. Etkisi verilen doza bağlı. Yan etkileri şu ana kadar hiçbir yan etkisi görülmedi. Fiyatı oldukça hesaplı. Bir dozu iki buçuk dolar, yani yaklaşık yirmi T L civarı. Ama bu Avrupa'daki satış fiyatı. Saklanması eksi iki ile eksi sekiz derece arasında buzdolabında da saklanabiliyor. Bu şekilde taşınabiliyor. Risk gruplarındaki etkileri özellikle yaşlı gruplarında oldukça olumlu sonuçlar verdi. Yaşlıların vücudunda bu aşıdan sonra gençler oranında antikor oluştu. Salgına etkisi hastalığın seyrini değiştirip azalma sağlayabilir. Üretim kapasitesi iki bin yirminin Mart ayı sonuna kadar dünya çapında üç yüz milyon doz dağıtılacağı söylendi. Bu yıl içerisinde ise üç milyon aşı hazır edilecek. elli milyon dozdan fazlası Almanya'ya verilecek. Onay durumu A B D'de F D A ile görüşmeler başladı. Ayrıca diğer ülkelerdeki sağlık kurumlarına da onay için gönderildi. Eylül ayı başında bir deneyin sinir sisteminde iltihaplanmaya neden olduğu gerekçesiyle denemeler bir süre durdurulmuştu. Sonuç olarak koruma oranı Pfizer ve Moderna'ya göre çok daha düşük görünüyor. Ancak ikinci dozdan sonra koruma oranı artıyor. Saklanması, taşınması ve kullanımı oldukça kolay ve soğutma altyapısı hazır olmayan yerlerde bile saklanabilecek. Ayrıca fiyatı da R N A tabanlı aşılara göre çok daha ucuz.
Çinli biyofarmasötik şirketi Sinovac tarafından geliştirilen potansiyel bir covid on dokuz aşısı olan CoronaVac, iki bin yirminin ortalarından itibaren aşı adayı faz üç klinik araştırmalarından geçmeye başladı. Aralık ayında Brezilya'da Butantan Enstitüsü'nün açıkladığı faz üç klinik çalışması sonuçları ara analizinde toplam iki yüz elli iki covid on dokuz vakası üzerinden aşının covid on dokuz hastalığını engellemede yüzde elli virgül otuz sekiz etkililiğe sahip olduğu, hastanede tedavi gerektirecek hastaların engellemede ise yüzde yetmiş yedi virgül doksan altı etkili olduğu bildirildi. Bu sonuçlar onaylanmış diğer covid on dokuz aşılarına kıyasla daha düşük olmakla beraber Dünya Sağlık Örgütü tarafından tavsiye edilen yüzde elli etkililik oranının tam üstündedir. Sonuçlar henüz bilimsel bir dergide yayımlanmamış olup basın açıklamasıyla bildirilmiştir. iki ile sekiz derece sıcaklığında buzdolabında saklanabilmektedir. on yedi Ocak iki bin yirmi bir itibariyle Çin, Türkiye, Brezilya ve Endonezya'da aşının acil kullanım onayı bulunmaktadır. Ve en son toparlayacak olursak, konuştuğumuz bunca aşının arasındaki farkları tekrardan bir özet niteliğinde ele alalım. Geleneksel aşılarda enfeksiyona sebep olan virüsler zayıflatılarak ya da etkisizleştirilerek vücuda enjekte ediliyor. Böylelikle vücut kendisine zarar veremeyecek hale gelen virüse karşı bağışıklık kazanmayı öğreniyor. R N A tabanlı aşılarda ise virüsün tamamı yerine genetik bilgisini taşıyan R N A zincirinden kritik bir kısım vücuda enjekte ediliyor. Viral vektör aşılarında da yine gen teknolojisi kullanılarak virüsün taşıdığı genetik materyalin bir kısmı başka bir virüs içerisine yerleştiriliyor ve vücuda enjekte ediliyor. Moderna aşıları, R N A tabanlı Sputnik ve Oxford AstraZeneca aşıları da viral vektör tabanlı aşılar. Bu dört aşı arasında öne çıkan farklılıklardan ilki üretim aşaması. Viral vektör aşıları geleneksel aşılarda olduğu gibi üretim aşamasında canlı bir hücreye ihtiyaç duyduğu için ham madde gereksinimi iki katına çıkıyor. R N A aşıları ise kısa zamanda daha fazla üretim yapılabilmesine olanak sağlayacak bir teknolojiye sahip. Bu aşılarla ilgili ikinci kritik farklılık da dağıtım ve depolama esnasında ihtiyaç duyulan soğutma gereksinimi. R N A değişken bir yapıda olduğu için Moderna ve Pfizer aşılarının daha düşük sıcaklıklarda muhafaza edilmesi gerekiyor.
Normal soğutucularda kısa süre saklanabiliyorlar. Daha uzun süre muhafaza edilebilmeleri için ise eksi yirmi ya da eksi yetmiş santigrat derecede tutulmaları gerekiyor. Viral vektör aşıları ise normal saklama koşullarında uzun süre bozulmadan dayanabiliyor. Aşıların arasındaki bir başka fark da maliyetleri. Oxford ve AstraZeneca tarafından geliştirilen aşı doz başına en ucuz fiyatlandırmayı yaptı. Ancak bu fiyatlar ülkenin aşı politikalarına ve nakliye ile ortaya çıkacak ücretlere göre değişebilir. Ve evet, en son bilgileri sindirip karşılaştırmalarla az çok fikir edinip videonun sonuna kadar da geldiysen tebrikler. Artık bu konuda sen de bir yorumcusun. Değerli bilgilerle kendine değer katıp bize vakit ayırdığın için teşekkürler.